Grupta öğretim teknikleri soru cevap. Çok yönlü iletişim süreci vardır. Kavrama basamağıyla başlar. Üst düzey becerileri kazandırılır. Her yöntem ve teknikte kullanılır. Burası çok önemli bir noktadır arkadaşlar. Dersin ve öğretimin her aşamasında kullanılır. Mesela giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinde kullanımlarına birer örnek vermek gerekirsek, girişte ön bilgileri test etmek için kullanılır. Dikkat çekmek için kullanılır. Bütlemek için kullanılır. Dersin gelişme kısmında öğrencileri aktif ve etkin şekilde derse katmak için kullanılır. Sonuç kısmında hedef ve davranışın kazanıp kazanmadığını tespit etmek için hemen hemen her aşamada, her türlü teknikte, farklı farklı amaçlar için en çok kullandığımız tekniktir. Hem ekonomik hem de etkili tekniklerimizden bir tanesi arkadaşlar.